Şimdi tabii ki bu konuyu işlemeye devam edeceğiz ama öncesinde sıcak bir gelişme için Silivri'ye döneceğiz. Ergenekon davasında bugün sanıkların savunmaları devam ediyor. Bunun için de Başkent Haber Ajansı muhabiri Sezin San'ın yanında önemli bir konu var. Hemen ona dönüyoruz. Sonra devam edeceğiz biz.
Emre Saklıca şu dakikalarda Silivri Ceza İnfaz Kurumları yerleşkesinde bugün önemli bir isim ziyaretçiydi. CHP Genel Başkan Yardımcısı Bülent Tezcan. Bülent Bey ile bu ziyaretle ilgili konuşacağız. Hoş geldiniz efendim yayınımıza. Bülent Bey, bugün CHP Zonguldak Milletvekili Profesör Doktor Mehmet Haberal, CHP İzmir Milletvekili Mustafa Balbay ve emekli Orgeneral Hurşit Tolon'u ziyaret ettiniz. Cuma günü de
Ayrıca Amiral Cem Gürdeniz ve yine Hurşit Tolon, Cem Gürdeniz'i ziyaret ettim ve Profesör Faruk Yarman'ı ziyaret ettim.
Evet.
Beş arkadaşımızı ziyaret ettim.
Ve Ergenekon davası da bugün görülüyor. Burada aylık tutukluk incelemesi de yapıldı.
Evet.
Hem bu ziyaretlerle ilgili hem de Cuma günü verilen kararla ilgili tahliye talepleri reddedildi. Tutukluk halinin devamına karar verildi.
Evet.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle içeride 5 arkadaşımızla görüştük biraz önce söylediğim gibi. Bunlar Türkiye'nin kendi alanlarında gerçekten en yetkin, en önemli isimlerinden arkadaşlarımız. İkisi milletvekili, kendi alanlarında önemli isimler. Türkiye'ye hizmet etmiş isimler. Son dönemde 20 günden bu yana, 18 günden bu yana Türkiye'de devam eden Gezi Parkı olayları çerçevesindeki gelişmeleri değerlendirdik. Dışarıda neler olduğunu konuştuk. İçeride onların durumunu konuştuk. Tabii biraz önce sizin de söylediğiniz gibi mahkemenin bir aylık mutat tutukluk incelemeleriyle ilgili verdiği karar ilginç bir karar. Sayın Haberal'la bunun üzerinde de konuştuk. Bakın karar elimde şimdi. Tebliğ edilirken bir gün duruşma sabahı geldiklerinde ellerine birden bu kararı tutuşturuyor mahkeme. Bunun adı tutukluk incelemesi. Bu tamamen bizim ceza muhakeme sistemimize aykırı bir uygulama. Kararın bir kere veriliş şekli aykırı bir uygulama. Tutuklulukla ilgili incelemede sanıkların ne düşündüğünü, bununla ilgili taleplerini sorması gerekir. Bunların hiçbirisini sormadan, yeni gelişmeleri değerlendirmeden mahkeme matbu bir karar vermiş. Kararın içeriğine baktığımızda bakın diyor ki gerekçesinde 27 Temmuz 2012 tarihli duruşmada verdiğimiz karardaki gerekçelerin aynısını tekrar ediyoruz diyor. İfade aynen bu. Ne onları tekrar etmiş, ne yazmış. Diyor ki Temmuz 2012'de ne söylediysek aynısı geçerlidir diyor.
Yani 3. yargı paketi kabul edildikten sonraki karar.
Evet. Evet, şimdi 3. yargı paketinde çok açık bir şey söyleniyor. Deniyor ki Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun tutukluluğa ilişkin maddesi de değişiklik yaparken deniyor ki somut olgulara bakacaksın. Somut suç tarifine bakacaksın. Hangi eylemle bu suçun işlendiğini ifade edeceksin.
Dosyadaki delillerden hangi delilin bu konuda kuvvetli şüpheyi gösterdiğini anlatacaksın. Bunları birbiriyle irtibatlandıracaksın. Böyle kararı yazacaksın diyor. Hani bunun neresinde? Bunun hiçbir yerinde bu yok. Temmuz 2012'de ne dediysek bunun aynısıdır diyor. İşin ilginci, Temmuz 2012'deki kararda da bu yoktu. Yani bugün gönderme yaptığı, atıfta bulunduğu kararda da bu yoktu. Sadece genel ifadelerle bundan bahsediliyordu. Bir başka ilginç nokta, Sayın Haberal ısrarla her duruşmada çıkıp söylüyor. Diğer sanıklar için de aynı şey geçerli. Benim suçum ne diyor? Benim suçum ne? Suç iddianamede tarif edilmemiş. Hangi eylemle o suçu işlediği tarif edilmemiş. Esas hakkında mütalada tarif edilmemiş ve bununla ilgili 5 yıldır tutuklular. Bu ayıbın bir an önce giderilmesi gerekir. Bunları konuştuk. Bu hukuksuz bir karardır. Bu vicdana sığmayacak, hukuka sığmayacak bir karardır. Şimdi bakın, 20 günden bu yana Türkiye'nin dört bir yanında, sadece İstanbul'da değil, Türkiye'nin dört bir yanında insanlar özgürlük talebinde, adalet talebinde bulunuyorlar. Silivri'ye özgü bir şey değil. Türkiye'nin her noktasında kendi haklarını çiğnendiğini düşünen insanların bir özgürlük talebi var. Bütün aklı başında herkesin bu talebe kulak vermesi gerekir. Burada bir organizasyon, burada bir şiddet, burada bir örgütlenme yok. Sadece en masum insani talep, özgürlük, zulme karşı itiraz ediyor insanlar. İtiraz haklarını kullanıyorlar. Bugün yine işçiler, işçi sendikaları İstanbul'da yürümeye çalışıyor ve bu taleplere karşı iktidarın şiddetle, zorbalıkla saldırısı söz konusu. Dün Başbakan İstanbul'da bir miting yaptı. Bu mitingde suhulete sevk etmesi gerekirken toplumu kucaklayan, kavrayan, şefkat içerisinde bir araya gelmelerini sağlayacak bir çağrı yapmak yerine Başbakan toplumu birbirine düşürecek tahrik edici ifadeler kullandı. Bugün yine bir başka Ankara'daki bir başka toplantısında dinleyicilere demiş ki kendi seçmenlerini muhtemelen kastederek, kendi sempatizanlarını kastederek sizler de sokağa çıkın demiş. Dünyanın hangi ülkesinde başbakan halkı sokağa davet eder? Tam tersine sokakların duyarlı sesini dinler ve ona göre iktidar yetkisini, imkanlarını kullanarak barışı tesis edecek adımlar atar, uygulamalar yapar. Biz öyle bir başbakana sahibiz ki ne yazık ki bizim başbakanımız suhulet içerisindeki vatandaşları da sokağa davet ediyor. Siz de sokağa çıkın. Siz de ne olacak? Davet ettikleri kişiler hem de iktidar gücünü de arkalarında alarak sokağa çıkarlarsa ve toplumun bir yarısı bir diğer yarısını kırmaya kalkarsa ne olacak? Bakın orada gencecik çocuklarımız günlerden bu yana mizahla, türküyle, şarkıyla, güzel sözlerle sadece, sadece demokratik bir muhalefet yöntemi sergilediler. Belki siyaset kültürümüzde bugüne kadar yaşamadığımız yeni bir siyaset kültürünü yerleştireceklerdi. Ama iktidarın zulmü biber gazıyla, tazikli suyla, kimyasal maddelerle, yakıcı sularla hem de kucaklarında çocuklarıyla oraya gelen vatandaşlarımızı bile hırpalayıp bir kenara atacak kadar gaddarlaşabildi. Bunları konuştuk içeride. Bakın, biz yıllardan bu yana Silivri'deki zulmü anlatıyoruz. Toplama kampı, Silivri bir toplama kampıdır. Hukuk ve adalet burada yok sayılmıştır diyoruz. Bunları anlatırken bunun toplumda bir yansıması olacağını biliyorduk. Adalet duygusunun bu kadar refüze edildiği, rencide edildiği bir ülkede, bir toplumda, ülkenin kendi değerlerinin bu kadar horlandığı, yok sayıldığı bir toplumda o toplumun içten içe kaynayacağını ve bunun bir gün patlayacağını ifade ediyorduk. İşte patlamaya başladı ve belki de hiç kimsenin, bizim de ummadığımız bir yerden patlamaya başladı. Sadece iktidarın değil, biz bütün siyasetçilerin beklemediği bir yerden patladı. 30 yaşın altındaki, 18 ila 30 yaş arasındaki yepyeni bir kuşak itiraz etmeye başladı. O kuşağın doğrudan doğruya Silivri ile ilgili, doğrudan doğruya mahkemelerle ilgili, doğrudan doğruya aktif siyasetle ilgili bir düşünceleri belki yoktu. Bugüne kadar o tartışmaların dışındaki bir kuşaktı ama bir şeye itiraz ediyorlardı. Tepeden, yukarıdan iktidar eliyle yeni bir kuşak, nesil yaratılmasına itiraz ediyorlardı. Yaşam tarzı dayatmasına itiraz ediyorlardı. Kendilerine karışılmasına itiraz ediyorlardı. İktidar eliyle terbiye edilme anlayışına itiraz ediyorlardı.
Peki nasıl bir süreç işleyecek sizce?
Şimdi bu süreç başbakan böyle devam ederse korkuyorum arzu edilmeyen şeyler olur Türkiye'de. Başbakanın, iktidarın özellikle buna şefkatle yaklaşması, anlayışla yaklaşması gerekiyor bu sürece. Biz bu süreci anlıyoruz. Biz gençlerin ne söylediğini anlamaya çalışıyoruz. Başından beri Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi zulmeden bir iktidar döneminin temsilcisi olmadı. Hiçbir zaman Cumhuriyet Halk Partisi zulmün temsilcisi olmadı. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında hiçbir zaman polisin böyle bir şiddeti ve terörü olmadı, yaşanmadı. Hani Başbakan her iki sözünden biri dönüp tek parti döneminden bahsediyor ya, o tek parti dönemi sadece Cumhuriyet Halk Partililerin değil, Türkiye'deki bütün siyaset figürlerinin ortak geçmişi, hepimizin ortak geçmişi. Tayyip Erdoğan'ın devraldığını söylediği miras da Cumhuriyet Halk Partisi sürecinde var olan miras. Demokrat Parti mirasını devraldığını söylüyor. Demokrat Parti mirası da Cumhuriyet Halk Partisi'nde köklerini bulan bir ortak geçmiş. Millet olarak bir ortak geçmişimiz. O dönem dahil olmak üzere daha sonraki dönemlerde de Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında böyle bir polis terörü, böyle bir polis şiddeti olmadı. Polis devleti uygulamaları olmadı. Onun için iktidar bir an önce suhulet içerisinde konuya yaklaşmak ve özgürlükçü bir atmosferi yaratmak zorunda. Biz Yaşam tarzı dayatmalarının bir an önce ortadan kalkacağı, hukukun hakim kılınacağı, adaletin hakim olacağı, insan hak ve özgürlüklerine saygılı bir düzen istiyoruz. Sadece bunu istiyoruz.
Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Emre Saklıca, belirttiğimiz gibi bugün CHP Genel Başkan Yardımcısı Bülent Tezcan bugün Silivri Ceza İnfaz Kurumları yerleşkesine ziyaretlerde bulundu. Bu ziyaretlerle ilgili ayrıntıları aldık, hem de gündemdeki gelişmelerle ilgili kendisinin görüşlerini aldık.
Evet, Başkent Haber Ajansı muhabiri Sezin San'a ve konuğuna teşekkür ediyoruz biz de. Yeniden Taksim'e, tünelin oraya.